Alanya Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre bir haftalık süre zarfında Alanya'da koronavirüs tedbirlerine uymayan vatandaşa ceza yağdı. 36 şahısa toplam 86.304 lira cezai işlem uygulandı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine uygun olarak ülke genelinde olduğu gibi Alanya'da da Covid-19 denetimleri tüm hızıyla sürüyor. Alanya Emniyet Müdürlüğü'nde yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. 2 Şubat ile 8 Şubat tarihleri arası Alanya genelinde yapılan Covid-19 denetim uygulamalarında, 11 şahsa toplamda maske takmamaktan toplamda 11.000 lira, 5 şahısa sosyal mesafe ihlalinden toplamda 17.250 lira, 16 şahısa sokağa çıkma yasağı ihlalinden toplamda 55.200 lira, 2 şahsa emre aykırı davranıştan toplamda 854 lira, 2 şahısa sigara içme yasağından toplamda 2.000 lira olmak üzere toplam 36 şahısa 86.304 lira cezai işlem uygulanmıştır. Ayrıca 5 Şubat Cuma günü saat 21.00 ile 8 Şubat Pazartesi günü 5 saatleri arasında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında bir şahısa sokağa çıkma ihlalinden 3.450 lira, 4 şahsa maske takmama ihlalinden toplamda 4.000 lira olmak üzere toplam 7.450 lira cezai işlem uygulanmıştır.